Ses deneme, ses deneme.
Göt sen alıyorsun ama 80 bin lira.
Yalan yok, alıyoruz kral abi.
Allah daha çok versin kardeşim.
Sana da cümlemize.
Amin cümlemize.
Cuguli bir şeyler söylemek ister misin?
Emektir baba, uğraşıyoruz hafta sonu. Boş durmayalım.
Kaç model bu araba?
Allah boş duran sevmez. Yıkıyoruz işte.
Baba mahalledeyiz ya.
Suratını yakından çek de
Kendim banyo yapmıyorum, arabayı yıkıyorum amına.
Ulan bagaj açılır mı bagaj? Yok.
Berat, Berat.
Tamam kal öyle. Öyle kal.
Sıcak sıcak şuna bir fısı yapsana.
Ne gibi?
Bir fış yap yeter.
Çek çek.
Baba mahalledeyiz.
Lan tabanca kaydı.
Lan sıçarım abi. Aleykümselam abi. Araba köy kokuyor alanda abi. Ahırda mı gezdin abi? Git enişten arabayı getir.
Nerede ki eniştenin araba?
Garajda. Gel. Gel adamım.
Baran. Baran kameraya bak lan. Baran'ım Baran. Ha bu da Abdülhamit. Kulağına kulağına.
Gel amca.
Neredesin lan sen?
He?
Baba mahalle savaş alanı ya.
Değil miydi?
Kalk oğlum, oğlum kalk.
Lan dur sıçarım abi.
Kalk oğlum.
Allah kabul etsin bana. Dua ettin mi? Berat, süpürge var mı lan? Arabanın içi çekti.
Ne?
Arabanın içi çekti süpürge var mı?
Var ya oğlum, ben niye çekmişim?
Baran. Ne haber?
Tanıyor musun bunu? Oğlum şımarma lan!
Nereden tanıyorsun?
Oraya git, atlan oraya git.
Koş koş Abdülhamit.
Al sana vlog ama.
Gel yanıma gel. Gel gel.
Baba sıradan bir gün ya, mahalledeyiz.
Bunlar
Yapma yapma.
Ay git oğlum, o bana yetmez ama.
Gün şimdi ya şimdi. Çok iyi açı.
Adamım benim be. Lan ver ver sen köpük Kapıları kapat. Berat kapıları. Öbür taraftan ver, öbür taraftan ver.
Yok ben daha bitirmedim dur ya.
Tamam oğlum ver yeter lan.
Lan burayı yıkadım sadece salak. Sen içini çeksene arabanın.
Lan oğlum. Nereye çekeceğiz?
Çek uzatma burada, uzatmayı çek. Süpürge burada, süpürge çek.
Taner getir Taner.
Yok kanka yok.
Camı açacağız kardeş. Selam arabayı getir lan. Ama sizden pok olmaz ya. Furkan arabayı getir Furkan.
Kulağına kulağına.
He?
Arabayı getir.
Bizden olsun da bizden olmasın kardeşim. Araba daha yeni geliyor ya.
Yeni mi yıkandı?
Yeni geliyor.
Buraya girme bana.
Yeni geliyor.
Kenarda dur, kenarda.
Ne yapıyorsun şu an?
Oğlum korkma.
Ya git oğlum boş boş hareketler yapma bak.
Hadi şöyle arabayı çek de ön tarafı yıkayacağım ya.
Ya sen yıka, benimle ne işin var oğlum?
Nasıl yıkayayım oğlum, ön tarafta sen varsın ya.
Arabanın her tarafı susam lan Özkan.
Bak azıcık kapalıydı lan.
Lan arabanın şeye gidiyor.
Dayısının oğlu. Tamam bitmedi mi oğlum işin?
Oğlum Özkan abi sana bir şey söyle lan.
Buradan git, öbür tarafa git.
Nereye gidiyor?
Çekirdek kolanla diyor amına.
Git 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 git.
Alsın.
Bekle.
Çekirdek içemeyiz oğlum, yiyemez.
Ne oldu şimdi?
Selami çek, Selami, Selami.
Baba göbeği alamıyoruz ki kadraja. Dur 05'e alayım.
Buy ver, buy verdi.
Baba biraz aksiyon yapalım ya. Mahalleye renk katalım. Hava bugün yaz havası gibi. Al Taner. Allah.
Oğlum gel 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 gel. Eve giriyor. Atayım.
At at dur lan.
Tam çıkaracağım, tam çıkaracağım.
O zaman burada durmayalım. Biraz yakında duralım.
Ben şurada durayım. Arabanın oraya gideyim ben.
Sen evinin yanına in, evin yanına.
Sen bana işaret et.
Tamam. Islık çalacağım, ıslık. Eve girdi eve.
Onu kim attı lan? Sen attın. Nerede Özkan? Ha? Özkan nerede?
Ne yaptınız oğlum?
Abi bir video çekecekler, hiç çekemediler abi.
Çekemedik amına.
Ya o çocuk kim lan?
Ne bileyim.
Ha?
Abi diyor güvercin besleyen sen misin diyor.
He?
He dedim. Beyaz kaçırdım diyor, yakaladın mı diyor.
Nasıl beyaz? Koyunlu mu?
Bilmiyorum.
Büyük beyaz mı?
Allah aşkına.
Valla. Sana dedim oğlum bir tane beyaz uçuyordu.
He.
O kim biliyor musun o çocuk?
He?
Sana bir de vardiyanın oğlu.
Benim de var lan. O değil ki onun oğlu mu bilmiyorum ki.
Oğlum ha.
Baran. Baran.
Sen yakabilir misin bunu?
Baran. Gel gel.
Bir tane daha almıştım lan.
O dursun, o dursun, o dursun. Gel bir şey diyeceğim.
Hı? Tamam ver yak şimdi.
Öyle mavi sprey var mı senin arabanda?
Lan yok bilmiyorum.
Bilmiyor mu var yok mu?
Bilmiyorum.
Korkma oğlum bu kadar ya.
Oğlum şey çok yakın. Bana ne yapıyorsun bana?
Oğlum ne kadar korkuyorsun ya.
Yanmadı.
Yakın tutmuyorsun ki çakma.
Sırayla sırayla kavga etmeyin.
Şşt, Abdülhamit. Sen araba getirdin.
Ya çocuk var bende.
Ara.
Baba sen yapamayacaksın ya bu işi.
Gel. Gel yanıma gel.
Lan Furkan.
He.
Oğlum komşuna geçmiş olsun dedin mi?
Kime?
Ha?
Kime?
Komşuna.
Yanmıyor.
Oğlum çakmağa yakın tut şuna ya.
Ne olmuş?
Tut lan.
Ne var onda ya?
Tut.
Kaza mı yapmış? Allah Allah.
Tut hadi, yanmıyor diyorum sana, yanmıyor.
Hadi be.
Nasıl yanmıyor ya?
Yanmıyor oğlum. O beyaz şeyden yanmıyor. Barut ilk baş içindeki ilk barutu yakamıyor.
He?
Ha o beyaz mı yanmıyor?
Tabii beyaz yakmıyor.
Oturuyoruz da görmem ki ben onu.
Al al al, tam zamanı, tam gaza geldim. Çok pis gaza geldim.
Kime?
Ferö ferö direkt yapıştır.
Dur oğlum dur. Yok oğlum olmaz. Arabanın yanını yıkar sen onu.
At lan at. Lan at lan.
Al şunu sen at, ben atmam. Ben atmam. Ben atamıyorum bak.
Ananı sikim arabaya geldi. Söndü. Baba detayda. Seversiniz.
Abdülhamit nerede?
Bir de başka araba.
Kim lan o?
Senin dede geldi.
Dede! Hastasıyız dede! Araba yıkıyoruz.
İyi yıka.
Baba köye gittik, mahvoldu araba ya.
Abdülhamit! Abdülhamit! Abdülhamit yukarı gel yavrum.
Furkan bu telefonu alırsan oğlum işte.
İşimde olmaz ya.
Elleme kediyi.
Kolay gelsin.
Eyvallah kanka. O zaman araba düştü lan biraz daha. Araba düştü oturuyor ha. Yaylar düşüyor yani. İlk kaldırma nasıl? Kaldırma nasıl? Daha yeni başlıyor. Dur ortalama daha gelmedim lan. Daha bu şey.
Olmaz mı böyle ya? Sen çık da şurada yıkayayım.
Oğlum araba mahvoldu lan.
Gel jantı da tut.
Oğlum ne olmuş bu araba?
Suya basma. Anne suya basıyor.
Geri misin?
Lan
Abdülhamit bir yere git, suya girme. O yere git oğlum, o yana, o yana, kuru yere git, kuru.
Parayı geçen hafta o araba alacaktım, pazarlıktan sonra ondan sonra alacağım.
Hangi arabayı alacaksın?
Kim lan Taner o?
Taner beyaz jettesi olan kim? Hangi Fatih? Ya.
Dedi kanka bu direksiyondan yanmış dedi.
Lan direksiyondan bir sene sonra yanar, 2 sene sonra yanar mı?
Ne bileyim kanka öyle dedi bana.
E ben tanımıyorum öyle birini. Tanımıyorum.
Abi burayı hiç güzel yıkamamış.
Nerede lan?
Abi bagaj kapağı.
Geleceğim bir daha oraya.
Oğlum buradaki kabloyu mı söktünüz lan yoksa?
Hiçbir şey sökmedik kanka. O flash bellek yeri var ya.
He.
Ben bir yer vermiştim. Oralara falan o zaman şey yaptık ama ondan sonra yanmadı o. Daha yeni yandı. Bir aydır yanıyor.
Bununkini anahtar nerede?
Ha? Anahtar mı?
Anahtar nerede?
Deli gibi geziyorlar.
Ne oldu Ozan abi?
Bu araba nasıl yaptın? Nasıl başardınız bu arabayı?
Kendi kendine yandı ama.
Ya Berat.
He?
Şu arabayı bas lan.
Baba bastırmıyorlar ya. 10 milyar girdi göte ama.
Abi bir şey olmaz. Alışırsın. Şu TikTok'ta var ya Araplar. Aynı onlar gibi yıkıyor ha.
Ama ağzından kusman lazım.
Yapıyoruz biz sporu ya.
Su kusman lazım.
Aynen.
He.
<laughs>
Adam kafasını
Yanağını sil. Yanağın hep köpük olmuş.
Su harcamıyor işte.
Adam yarım saat böğürüyor amına.
Oğlum adam arada kendini de yıkıyor da işte.
Nereye olmak istiyorsun sen?
Kankam.
Bagaj kapağı. Elimi yıkadım biraz da.
Şuralarda.
He.
Berat kapı işlerine de su vur ha. Kapı işlerine de su vur.
Berat satıyor mu arabayı?
Abi sen yıkamadık ki ama.
Berat satıyor mu arabayı?
He? Satalım kanka.
Kaç para istiyor?
Kaç para vereceksin?
Ha?
Kaç para vereceksin?
Oha oğlum oha.
Kaç para vereyim?
Ne bileyim ama.
Bunların coilover'ları falan duruyor mu?
Hocam benim çakmamı versene birader.
Hepsi duruyor, hepsi.
Sen arkaya amatör mu? Yay mı aldın?
Kanka ben buna 4 tane orijinal amatör, 4 tane orijinal yay aldım. Ozan'ın tarafı hep duruyor.
Kaç bin araba oldu?
189 bin.
Kilometre mi yaptın?
Ha?
Kilometre mi yaptın?
Nereye gidiyorum? Memlekete gittim galiba.
Yaptım.
400
Yabancıya vermedim ya arabayı.
O da şu teli bir ayarla ya.
Neyi ayarlı?
Kutu açmıyor amına.
Tamam ben sana göndereceğim. Sen ne yapıyorsun lan? Bunu video mu çekiyorsun?
Ha, YouTube'a atacağım abi.
Niye?
Öyle çekiyor.
Oğlum araba yıkadıktan sonra çekin bari.
Abi onunla detay işte. Şimdi şey yazacağım.
Öyle detay.
Arabanın eski sahibi de geldi yazacağım.
Yok benim ben arabayı verdim de böyle değildi.
<laughs>
Buraya da çek.
Ben her ay oluyor.
He.
Hafta içi beni ara.
Bu hafta.
He.
Ee?
Bizim bir tane bir çocuk diyor ki direksiyondan yanacak diye bir şey yok diyor. Belki diyor emniyet kemerinden yandı. Belki diyor.
Emniyet kemeri yanlış yok çünkü emniyet kemeri çok öttü öttü bayağı bir ara verdik. Ötüyor sönüyor ötüyor sönüyor bir şeyler oldu sonra ben düşmüştük yani.
Abi arabayı bozuyorsunuz. Ben size verdim de bu araba böyle değildi.
Nasıldı?
Bozmuşsunuz arabayı.
<laughs> Allah'ın yok.
Ya valla ben ne yapayım, adam araba yıkıyor.
Berat benim arabayı da yakalım.
Ver lan suyu şey yıkadın mı?
Ne?
Yok oğlum şey tamam mı?
Ver ellerini tutsana bir, ben ayarlarım onu. Tut elini.
10 lira hiç tamam. Hiç
Bileydim dün ben de gezdim.
Ama TikTok'un malzemelerini kullanma kanka.
500 milyon para verdim.
Niye?
Ne?
Benim arabayı yıkayacaksın ya, benimkinde kullanma.
850?
Ver kanka.
Sonra amblemlerin şeyleri dökülüyor, pulları.
800'e bana versene.
Senin kendine ama.
Onu ayarla yapalım.
Kaliteli
Tamam. Verdim 8 lira.
Fotoğraf var mı?
Yok. Yok, fotoğraf yok abi. Yok.
La ben bu konuda çok ciddiyim, ben araba arıyorum deli gibi.
Tamam, sen kendine veririm.
Kaliteden alacağım.
Beni ilgilendirmez.
Ben bineceğim abi.
Tamam, sen bilmezsen geri alırım abi. Gir bak piyasasına, var mı o paraya?
Bana ne, ben piyasaya mı baktım ya?
Dizel, otomatik, cam tavan, elektrikli koltuk.
Ben de öyle bir şey arıyorum zaten. Harbi şaka maka çok ciddiyim ben.
Ama ben de ciddiyim.
Mahalleye yolculuk. Almışken biraz gezelim ya. Baba sen de hemen ötüyorsun ya. Amına koyayım, bu servis nasıl burada böyle duruyor? Ya illa kornaya mı basalım amına koyayım? Çok küfür ediyorum ya. Çok agresifim ya. Ben bunu takacağım, daha fazla dayanamıyorum. Yoksa yine küfür edeceğim. Hı. Şuradan girelim mi? Araba var mı ya orada? Araba yok, girelim abi burada. <clears throat> Herkes temizlik yapıyor. Bugün hava harbiden güzel. Millet çekmiş abi kapısının önüne arabayı. Ben mahalleye gidemeyeceğim herhalde ya. Hey hey, kalabalığa bak. Baba sakin olun. Selamünaleyküm abi. Selam. Buraya mı çekeceğiz?